Yeni yatırımlar, yeni atılımlar dediğimiz başlıkta bir proje yürüyor İstanbul'da. 39 ilçenin tamamında yatırımlarımızı, yeni atılımlarımızı görebilirsiniz internet sitemiz aracılığıyla. İşte bu yatırımlar hiçbir fedakarlıktan kaçılmadan büyük bütçeler yönetilerek İstanbul'un güzel yarınları için gerçekleştiriliyor. Ve İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin ekip lideri şimdi bizlere hitap edecek. Saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu.
Teşekkürler. Değerli milletvekilimiz, değerli Büyükçekmece Belediye Başkanımız, çok değerli ilçe başkanlarımız, siyasi partilerimizin temsilcileri ve burada bulunan çok kıymetli muhtarlarımız, yol arkadaşlarım, değerli Cumhuriyet Halk Partisi Başkan Vekilimiz, Büyükşehir ve ilçe meclis üyelerimiz, hanımefendiler, beyefendiler, bizi bugün yalnız bırakmayan dostlarımız, Pendikliler, tabii bizi ekranlardan da takip eden çok kıymetli İstanbullular, vatandaşlarımız, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Göreve başladığımız andan itibaren en büyük atılımlardan birisini raylı sistemlerde gerçekleştiriyoruz. Dünyanın aynı anda en fazla raylı sistem inşaatı yapan şehir biziz. Yeni metro hatlarını hemşehrilerimizin hizmetine açtık, açmaya devam ediyoruz. Finansman ve benzeri nedenlerle ihmale uğramış, çalışmaları durmuş olan hatlarda yeniden çalışmaya başlayarak ciddi yol aldık ve bu anlamda adımlarımızı hızla atıyoruz. Yanı sıra yeni raylı sistem çalışmalarımızı da yürütüyoruz. Bakınız az önce Pelin Hanım burada bahsetti. Bu hat Pendik Tuzla, Kaynarca Pendik Tuzla hattımız aslında başlı başına İstanbul'da devraldığımız birçok metro hattının durumunun özeti. Hani biz başlattık. Neyi başlattınız? Bu metro hattını başlattık diyorlar. Hayır, başlayan bir şey yok. 2017'de ihalesi yapıldı, doğru. Bunun gibi birçok yerin ihalesi yapıldı, o da doğru. Bakın bu söylediğim bir hamaset değil. Bu söylediğim bir uydurma cümle değil. İnanın bir kısmının ne yazık ki projesi dahi uygulanabilir bir proje değildi.
Büyük bir kısmının finansmanı yoktu. Sadece ortada ihale var, ihaleyi alan firmalar var, o kadar. Tabii o dönemde tam da bu proje için söyleyeceğim şey, bir iki tane şantiye kurulumu yapılmış, binde iki dediğimiz odur ve onun dışında başka bir durum yok. Duran bir yer. Sözüm ona tabelalar asılmış, denmiş ki metro başladı. Bakın bu şekilde atılan adımdan dolayı burası tam 3 yıl sıfır hareket. Biz göreve geldikten sonra ele aldığımız hatlardan birisi de burası. Bunu özellikle Pendikli hemşerilerim bilsinler. Bunu lütfen benim bütün arkadaşlarım vatandaşlarımıza anlatsınlar. Kıymetli muhtarlarımız, siz de bu süreci lütfen duyun. Durum bundan ibarettir. Peki ne yaptık? Göreve gelir gelmez bu projenin de bir kısım proje eksikliklerini giderdik, uygulanabilir hale getirdik. Finansını bulduk. Bakın 3 yıla yakın finansını bulamayan bir sistemin yerine finansmanını bulduk. Yaklaşık 120 milyon euro. Bu 120 milyon euroluk finansmanı bulduktan sonra da o dönemki yüklenicisine işi başlattık. Peki ne oldu? Tabii süreç başladı. Devam ederken ne yazık ki yine bu hükümetin yaşatmış olduğu ekonomik krizden dolayı almış oldukları kararla 5546 sayılı Cumhurbaşkanı kararıyla, yani %10'du galiba, %10'a aşmayan projelerde aşırı döviz artışı, enflasyon olduğundan ötürü yükleniciler o projelerdeki işlerini feshedebilir diye alınan karardan ötürü o dönemin firması bu kanundan faydalandı ve sözleşmeyi iptal etti. Bakın bu da ikinci aksilik. Biz işi başlattıktan sonra ne yaptık? Yine hızla ihale süreçlerini Pelin Hanım'ın da söylediği gibi şeffaf bir biçimde yaparak gerçekten hem şeffaf hem nitelikli katılımcıların olduğu bir ihale süreciyle yürüterek Özgün İnşaat Taahhüt firması işi aldı ve o günden beri bu iş tıkır tıkır yürüyor. Bakın bugün İnşallah beraber TBM çıkışı, yani TBM dediğimiz, bilmeyen vatandaşlarımız için söyleyelim. Aslında yerin altında tünel delici dediğimiz makina. Yani aşağıda bizler evimizde uyurken ya da bizler hayatımıza devam ederken 30-40 metre yerin altında TBM dediğimiz o makina biraz salyangoza benziyor ya da solucana benziyor. Yerin altında böyle yeri eşerek yarın öbür gün o metroların geçiş yapacağı tünelleri inşa ediyor. İşte o makinanın birazdan buradan çıkışını göstereceğiz ve İnşallah ikinci tünel açma makinamız birinci etap kapsamında 5044 metrelik tünel imalatını iş programına uygun şekilde tamamlamış olacağız. Şimdi görüntüye de yansıdı. Birazdan oradaki inşallah göreceksiniz TBM'in çıkışını. Alkışlar beni uyarırsınız, şimdi değil. İnşallah şu anda fiziksel ilerleme birinci etapta %50 seviyesini aşmış durumda. Hattın tamamlanması ile Pendik Merkez İstasyonu'nda Marmaray işletmesine, yüksek hızlı trene ve şehir hatlarına, Kaynarca Merkez İstasyonu'nda M4 yani Kadıköy Sabiha Gökçen Havalimanı metro hattına da bu hat sayesinde entegre olacağız. Bakın, hattımızın ikinci etabı Kaynarca Merkez İçmeler kısmında ise güncel yolcu taleplerine göre hattı daha uygulanabilir, daha iktisatlı bir şekilde hale getirecek tasarımları arkadaşlarım yapıyorlar. Ona göre de ihale çalışmalarını hızla harekete geçireceğiz. İstanbul'un Anadolu yakasındaki bu trafiği rahatlatacak bir başka metro hattımızı da bu şekilde hizmete açacağız ve insanlarımızın yaşamlarını kolaylaştıracağız. Evet, birazdan dökülmeyle beraber, hani solucan diyorum ya, toprağı yiye yiye alıp ince, aynen öyle, aynen öyle. Birazdan göreceksiniz. Şimdi bakın, devletin kurumları birbiriyle uyumlu çalışmalı. Devletin her kurumu bize aittir. Milletimizin parasıyla, vergileriyle hayırlı işler yapmak, faydalı işler yapmaktır temelindeki görevimiz. Sevgili hemşerilerim, değerli dostlar, Kimse babasının malını ya da cebindeki parasını konuşmuyor. Bizler sizlerin malını, sizlerin parasını en ahlaklı, en erdemli şekliyle kullanarak vatandaşlarımıza hizmet üreterek çocuklarımızın, gençlerimizin yarınlarını teminat altına almaya çalışıyoruz. Yaptığımız işin özeti bu. Dolayısıyla bunun adı ister hükümet olsun, ister bakanlık olsun, ister İstanbul Büyükşehir Belediyesi olsun, ister Pendik Belediyesi olsun, fark etmez. Bakın burada az önce söyledim. Büyükçekmece Belediye Başkanımız Büyükçekmece'den geldi. Biz bu tür törenlerimize İstanbul'un her belediyesini davet ederiz. Aynı şekilde komşu belediye başkanımız, Kartal Belediye Başkanımız Gökhan Bey de burada. Diyeceksiniz ki ya niye Pendik Belediye Başkanı yok? Biz davet ediyoruz. Gelip gelmemek onların, evet, hayırlı olsun bu arada. Yani 5 kilometreyi deldi yani. 5 kilometreyi bitirdi. Gelip gelmemek onların tasarrufları. Bizler davet ettiğimiz yer bizim yerimiz değil ki, milletin yeri. Davet ettiğimiz <laughs> proje yine milletin projesi. O bakımdan biz davet edelim. Onlar gelsin ya da gelmesin. Ama gelmemelerinin hesabını millete verirler. Bakın devam edeyim. Büyükçekmece buradayken söyleyeyim. Yeni Ulaştırma Bakanımızla gerçekten tam devlet insanlığına yakışır bir görüşme yaptık. Kendileriyle İstanbul'un ulaşım sorunlarına dönük bir nevi ana omurgalarını sıraladık. İstanbul'da taksi sorunundan metro sorununa ya da metro inşaatlarına, ulaşımın bir kısım entegrasyonuyla birbirine bağlantılı çalışmasından birçok hususa kadar masada konularımız var. Bunlardan birisi yatırım planına alınması gereken mesela Beylikdüzü Sefaköy metrosu. Niye işi oraya bağladım? Ta Büyükçekmece, Beylikdüzü, Avcılar, Esenyurt, Küçükçekmece neredeyse 2-2,5 milyon insanın faydalanacağı bir metro hattının yapımıyla ilgili proje süreçlerini tamamladık. Evet, emekçi kardeşimiz de bayrağımızla bizi selamlıyor.
Umuyorum yatırım planını da geçirerek bakın biz neler yapabiliriz şu anda. Beylikdüzü Sefaköy metro hattını başlatabiliriz. Temelini atabiliriz, ihalesini yapabiliriz, temelini atabiliriz. Finansmanı ile ilgili görüşmelerimiz sürüyor. Mesela yine burada aynı şekilde ikinci etabının projeleri biter bitmez yine buranın ihalesini başlatabilir durumdayız. Yine Yeni Doğan'da başlayan ve ne yazık ki tasarımı ve hattının verimsizliğini giderme adına Söğütlü Çeşme'den Yeni Doğan'a çok özenli bir projeyi çalışıyoruz. Bunu ilerleyen zaman diliminde toparlayıp Anadolu yakasında yine önemli bir hattın mutlaka ihalesini yapmak istiyoruz. Yine Anadolu yakasından geçelim Avrupa yakasına, birçok çalışmamız sürüyor. Kaldı ki Mahmut Bey Esenyurt hattını da biz başlatmıştık. Esenyurt'ta bırakmayacağız. Oradan Avcılar'a doğru ulaştırıp o Sefaköy Beylikdüzü hattıyla birleştireceğiz. Yani biz yerin altını demir ağlarla örerek, İstanbul'un yaşamını kolaylaştırarak tam da iklim değişikliği, yani iklim kriziyle mücadelede kentlerde temiz enerjiyle çalışan, metroyla çağdaş insanların yaşamını kolaylaştıran ulaşım hizmetini İstanbullularla buluşturmanın emin adımlarla yol yürüyüşünü gerçekleştiriyoruz. Sevgili dostlar, kıymetli hemşerilerim, kesinlikle uyum içerisinde hem devletimizin diğer kurumlarıyla çalışırken, hem kendi iç mekanizmalarımızda süreçleri yönetirken, işi erbabına, işi bilen insanlara, insanlarımızı ayırt etmeksizin yeteneklerine bakarak, onların bilgilerinden faydalanarak, bilginin önünde saygıyla eğilerek, yönetici olarak bilgiye hürmet göstererek devletimize faydalı hizmetler sunmaya devam edeceğiz. Allah bu bakış açısıyla yolumuzu açık etsin. Bireysel bir yolculuk değil bu. Milli bir yolculuktur. Millet adına yolculuktur. Ekonomiyi de bilene teslim edeceksin. Metroyu da bilene teslim edeceksin. Yol inşaatını da bilene teslim edeceksin. Hayata dair, yaşama dair toplumun ihtiyaçlarını karşılarken Milletimizin yetişmiş insan kaynaklarından faydalanacağız. Aynı zamanda yine milletimizin ürettiği yerli bir kısım imalatları da sürecin içine katıp ki geçenlerde imzaladığımız araç ihalesi de ülkemizin değerli bir kurumu tarafından kazanılmış bir Ankara firması üretimini yapıyor. İşte bu şekilde dayanışmayla ülkemizi şehirlerimiz üzerinden büyütmeye ve yarınlara hazırlamaya devam edeceğiz. Bu anlamda bu çalışmada emeği geçen tüm çalışma arkadaşlarımıza, yüklenicimize ve özellikle yer altında hizmeti bize ulaştıran çok saygıdeğer emekçi dostlarımıza, mühendisimizden işçisine, bütün yol arkadaşlarıma teşekkür ediyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Bir hatıra fotoğrafı alacağız. Evet. Efendim şimdi bugünün anısına bir anı fotoğrafı almak istiyoruz. Sayın Milletvekilim, Büyükçekmece Belediye Başkanımız, arkadaşlarımız bu arada kürsüyü alabilirlerse. CHP Grup Başkan Vekilimiz, elbette sayın muhtarlarımız, 8 kıymetli muhtarımız aramızda, muhtarlarımızı davet ediyoruz. Nerede lan bunlar? Değerli konuklarımız, Kaynarca Pendik Tuzla metro hattımızda birinci etap tünel açma makinamız görevini tamamladı. Diğer TBM makinalarımız çalışmalarını devam ettiriyor. Bugün 22 Ağustos 2023 bu büyük müjdeyi sizlerle paylaşmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Bu törenimizde bizleri yalnız bırakmadığınız her birinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyoruz. Yeniden buluşmak üzere.